Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda güzel bir bebek yeleği çalışmamız olacak. Yine tığ işi ve V yaka, yakadan başlama bir model. Roba anlatımını daha öncesinde yapmıştık. Bulamayan arkadaşlar yorumlardan yazarsa link bırakırız inşallah. Şöyle iki renk alıp geldim. Alt kısmını iki renkli devam edeceğim. İplerimle uyumlu olarak 2,5 milimlik tığım var. İplerim 100 gramda 300 metre üzeri bunlar. En ince bebe iplerinden. Bu şekilde. Videodaki ölçüyle aynı ölçülerde benim robam daha büyüğü hazırlanabilir. Roba hazırlanışında istediğiniz yaşlara göre ne şekilde hazırlayacaksınız? İşte 1 yaş için, 2 yaş için, 3 yaş için ne şekilde büyütebilirsiniz? Videoda detaylı bir şekilde anlattım. İstediğiniz ölçüde başlayabilir. Altında o doğrultuda devam ettirebilirsiniz. Bizimki 1 yaş için olacak, ortalama böyle 6 aydan sonra 1-1,5 yaşına kadar giyilebilecek bir ölçüde olacak inşallah. Anlatıma geçmeden evvel eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmanızı rica edeceğim. Abonelik tamamen ücretsiz. Evet, şöyle çevirerek başlayacağım arkadaşlar. Ön yüzden başlayacağım. Hemen şöyle yeleğimizin sol ön kısmı, ilk zincirin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İpimi buradan sabitliyorum. Bağlayarak da başlayabilirsiniz. Evet, şöyle biraz yaklaştırdım kameranın açısını. Hemen burada zincirimi çekerek başlıyorum. 3 tane zincirimi çektim. İpimi tığın üzerine aldım. Hemen dip noktasına, yani aynı noktaya, zincirin tepesine denk geliyor. Burada da şu ikinci trabzanın tepesi olmuş olacak arkadaşlar. Hemen bir batış yapıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir tane daha. Şöyle kenar kısmında bir 2-3 tane trabzanımız olsun istiyorum. Bu şekilde hemen bir tane zincir çektim. 3 trabzandan sonra ilki zincir tabii ki. İpi üzerine aldıktan sonra sıradaki kısma batmadan bir sonrakine geçiyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tekrar ipi üzerine alıp aynı noktaya yine batacağım. 1, 2, 3. Üçlü trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çektim. Tekrar ipi üzerine aldım. Bir boşluk bırakıyorum. İkinciye hemen battım. Üçlü trabzanımı yapıyorum. 3 tane zincirimi çektim ve yine aynı noktaya bir tane daha trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Devam ediyorum şu şekilde.
Sıranın sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Araya bir zincir, bir atlayıp ikinciye batış yapıyorum. Arada 3 tane zincir olan 2 tane trabzan yapıyorum aynı noktaya. Bir tane zincir çekip yine aynı şekilde devam. İstediğiniz renkle hazırlayarak ister kız ister erkek bebeklere uyarlayabilecek çok güzel kolay bir model. Ben iki renk ile kombinliyorum ama hatta isterseniz 3 renkle 4 renkle de yapabileceğiniz bir model. Böyle sıra sıra rengarenk olabilir ya da batik iplerle de aynı şekilde yapılabilir. Daha renkli, daha keyifli bir görünüm ortaya çıkabilir. Bu şekilde ben sıra sonuna kadar bir devam edeyim. Bu sırayı bir tamamlayayım hemen. Böyle ilerliyoruz. Evet, şöyle bir sırayı tamamladım. Bir sıranın sonunda yine 3 tane trabzanı yan yana yaptım. Bu kenarda yaptığım gibi. Şimdi hemen şu noktadan tekrar ilk zincirin tepesinden yine beyaz ipimi sabitleyeceğim. 3 zincirimi çekip ipi üzerine alıp hemen dibinden bir trabzan, yandaki trabzanın üzerinden bir trabzan, araya bir zincirim, ipi üzerine aldım. Şuradaki ilk üçgen kutucuğumuzun içerisinden batıyorum. Buraya trabzanımı yapıyorum. Üçlü trabzanı yaptım. 3 zincirimi çektim. Tekrar aynı boşluğun içerisine bir trabzan daha yaptım. Bir zincir çektim ve bir sonraki üçgen boşluğuma geçtim. Bu arada beyaz ipim biraz daha dolgun sanki. Eğer ipiniz kalın olursa buradaki ara zincirini, şu üçgenin arasına çektiğimiz ara zincirini 2 de çekebilirsiniz. Benim mavi ipim bayağı inceydi. Ben 3 çektim. Ama sanırım beyaz ip ile 2 zincir çekebilirim gibi görünüyor. Evet, hatta şöyle ben burada beyazla 2 çekeceğim. Mavi ile 3 çekeceğim. <clears throat> Çok affedersiniz. Evet, beyazları 2 yaptım aralıklarını. Dediğim gibi sizler de ipin kalınlığına göre 2 ya da 3 çekebilirsiniz. Şöyle devam ediyorum. Aynı şekilde araya 2 zincir çektim. Trabzanımı yaptım. Bir zincir çekip diğer üçgen boşluğumuzun içine geçiyorum. Sıranın sonuna kadar devam ediyorum bu şekilde. Şöyle de hemen göstereyim.
Evet, beyaz ipimle de sıranın sonuna kadar geldim. 2 trabzanımı yaptım. Şimdi son 3. trabzanı yapacağız. İpi üzerine alıyorum. En sondaki trabzanımızın üzerinden batıyorum. Aynı zamanda alttaki mavi ipi de şöyle içinden geçerek buradan ipimi çıkarıyorum. Mavi ipi beyazın altından dolandırdım. Maksadım üst tarafa mavi ipi de çekmek, orada kalmaması. Hemen burada birinci ilmeğimi aldım. Tekrar dolandırıyorum. İkinci ilmeğimi aldım. Dolandırıyorum ve üçüncü ilmeğimi aldım. Böylece mavi ipi de üste çıkarmış oldum. Şöyle arkadan yürüterek ön kısımda da sadece beyaz görünüyor gördüğünüz gibi. Hemen burada şunu sabitliyorum. Çeviriyorum örgümü. Şimdi mavi ile devam edeceğim. Beyaz ipim burada kalacak. İlk ilmekten hemen beyazın içinden aynı zamanda geçerek şöyle mavi ipimi sabitleyerek zincirimi çekiyorum. 3 ya da 4 çekin, elinizin durumuna göre, ipin durumuna göre. Benim mavi ince biraz 4 çektim. İpi üzerine alıp ikinci trabzanın üzerinden trabzanımı yapıyorum. Sonra üçüncü trabzanın üzerine bir zincirimi çekip alttaki ilk üçgenin ara boşluğundan batıp yine üçgenimizi oluşturuyoruz. Mavide 3 zincir çektim araya, biliyorsunuz. Beyazda 2 çektim. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi yine mavi ipimle sıranın sonuna kadar gidiyorum. Aynı alttakinin tekrarı artık. Sonra beyaz ipimle sıra sonuna kadar gideceğim. Sonra çevirip tekrar bu tarafa geleceğim. Bir beyaz ile bir mavi ile. Hemen şurayı da birlikte yapalım. Ha, burada ipimizi yürütmemişiz. Çok affedersiniz. Hemen şöyle geri alacağım. Videoyu kesip durdurmaya uğraşmayacağım. Evet, burada zinciri çekerken alttan maviyi yürüttüğümüz gibi beyazı yürütmemiz gerekiyor. Kapatmadan fark ettiğim iyi oldu. Hemen burada şöyle bir çevirip zincirimi çekiyorum. Tekrar çeviriyorum. Zincirimi çekiyorum. Burayı atladım. Bazen kafa karışıyor anlatırken. Evet, şu üçüncü zinciri de çektikten sonra evet, bu şekilde devam edeceğiz.
Tekrar yapmak istiyorum çünkü sanki o tarafta kaldı ip. 1 2, şöyle yapalım. Bu şekilde biraz bir devam ettireyim maviyi, sonra beyazı üste alacağız. Bu geçişte gösterdikten sonra ben videoyu kapatıp artık gerekli boyuta gelene kadar devam edeceğim. Aynı şekilde döne döne bir sıra mavi ile bir sıra beyaz ile bu şekilde tamamlayacağız. Evet, hemen şuraya tekrar dönüyoruz. Mavinin tepe noktasından beyaz ipimizi geçiyoruz hemen. Zincirimizi çekip ikincinin tepesine, sonra üçüncünün tepesine trabzanlarımızı yapıp bir zincir çekip aynı şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi önce mavi sırayı bitireceğim. Sonra bu beyaz sırayı, sonra tekrar çevirip bu tarafa geleceğiz. Bu şekilde döne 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 örüp tamamlayacağız. İstediğimiz boyuta gelene kadar kaç yaşa yapıyorsak, eğer yaptığınız bebek çocuk ölçeceğiniz kişi yanınızda değilse kol evine kadar olan kısım beden tablosundaki ölçüde, beden tablosu olmayanlar yine yoruma yazarlarsa beden tablosunda bırakırız. Kol evine kadar ölçüsüne göre istediğimiz yaşa uyumlu öreceğiz ve tamamlayacağız. Ben şimdi bitirip geleceğim. Evet, mavi sırayı bitirdim. Üçüncü sırayı tamamlamış oldum. Şimdi beyaza geçeceğim ama geçmeden evvel hemen şunu bir belirtmek istiyorum. Sizler de ipinizin durumuna göre, örgünüzün durumuna göre ilerleyin diye bunu belirteceğim hemen burada. Şimdi bakın bayağı geniş bir durumda. Burada ben aradaki beyaz ya beyaz ile örerken, sonrasında tabii ki mavi ile de örerken aradaki bir zinciri yapmadan ilerleyeceğim. Hemen şu başlangıcı bir yapayım. Kenardaki 3 trabzanımı yapıyorum. Hem sadece kenara bir tane çektikten sonra üçgen kısma battım. 2 zincir çektim. Tekrar oraya bir trabzan yapıyorum. Burada bir zincir çekiyorum ya, bunu çekmeden hemen diğerine geçiyorum.
Artık çünkü daha fazla genişlemesin ya da işte birazcık toparlasın. Çünkü geniş görünüyor. Beyaz ipim de biraz daha dolgun zaten. Gittikçe genişlesin istemediğim için aradaki zinciri çekmeden direkt ipi üzerine alıp sonrasında bu şekilde devam ediyorum. Ha, sizin bedene göre uygundur, iyidir, çok geniş değildir. Ya da işte kız bebek için örüyorsunuzdur aynı modeli. Daha dökümlü böyle hani elbise gibi dursun istersiniz. O zaman devam ettirebilirsiniz zincirle ama ben artık zincir çekmeden ilerleyeceğim ara kısımlara. Bu şekilde böyle devam ediyorum. Evet, şöyle tamamladım arkadaşlar. En son iplerimi kestim. Maviyi kestim biraz önce. Şimdi beyazı da kesiyorum. Ve şu şekilde sabitleyeceğim. Kenar tığ geçilecek. İster sık iğne olarak ister normal kenar tığlama modellerinden herhangi biri ile bütün kenarlarını çerçeveleyebilirsiniz. Bu şekilde de kullanılabilir. Ben şimdi böyle bitireceğim. Bir sonraki videomuzda ya da ilerleyen günlerde kenar tığlamasında yapacağız birlikte yine fikir olarak. Fakat bu şekilde kullanılabilecek tam böyle yaz aylarına uygun, özellikle hem kız hem erkek bebekler için ideal güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İki tarafı da gayet muntazam, hoş bir model. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Hemen sıra olarak da bir vereyim, burayı atlamayalım. Üst kısmını zaten önceki videomuzda anlatmıştık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 sıra olarak da alt kısmını tamamlamışım. Tahmini böyle 21-22 santim civarı oldu. Ortalama bir yaş için ideal boyutta. Bu şekilde. Videolarımızın devamlılığı için beğenmeyi, yorumlarınızla desteklemeyi ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.